Merhaba canlarım, masama hoş geldiniz. Bugün sizlere Başak Burcu ile geldim canlar. Başak Burcu için fincanımı kapattım. Niyetimizi alacağız hepimizin adına. Ondan sonra bakmaya başlayacağız. Niyetimizi almadan önce kartlarımızdan iki tane seçelim sizlerin adına. Evet canlar, niyetinizi alın güzelce. Enerjilerinizi gönderin bizlere. Hayrınıza olsun inşallah. Evet canlar. Şu şekilde seçelim. Hatta 4 kartımızı birden seçelim canlar. Hiç uğraşmayalım. Alev kartlarımızdan alalım. Hayrınıza olsun inşallah canlar. Açmaya başlıyoruz. Evet canlar. Açmış olduğum kartlardan ay çıktı canlar. Ve tılsım kralı çıktı. Hem ay hem tılsım kralı çıktı. Altlarına açmış olduğum alev kartlarından erteleme çıktı. Ve direnme çıktı. Direnmek daha doğrusu. Evet canlar, kartlarımızın anlamı şu ki ay kartı aklınızdaki kişiyle alakalı uzun bir yoldan gelmiş olabilir, uzun bir yola çıkmış olabilir veya da ayrı olabilirsiniz canlar. Uzak bir yerde, uzak bir şehirde oturmuş olabilirsiniz veya aklınızdaki kişi oturmuş olabilir. Uzak bir yerden bir haber beklemiş olabilirsiniz. Bir mesaj gibi, bir eylem gibi ya da gitme gelme gibi bir beklentiniz olabilir. Aynı zamanda da ay kartımız uzağı temsil ettiği gibi de biraz da hüzünü temsil eder canlar. Biliyorsunuz ay biraz sert bir surat. Kendisi sert bir suratta ayın şekli. O yüzden de aranızda bir bozuşma gibi veya da kırgınlık gibi, dargınlık gibi eğer varsa ondan bir adım bekleyebilirsiniz canlar. Fakat bu kişiye, aklınızdaki kişi uzakta. Uzaktan bir haber bekliyorsunuz siz. Ve aklınızdaki kişi aynı zamanda da tılsım kralı. Yani Öyle bir şey ki dünyada kendisini bereketli, bolluk içerisinde olan bir insan, aynı zamanda da paralı, pullu olan bir insan, sözü geçerli bir olan bir insan, etrafında sayılan, sevilen iş adamı olabilir, parti adamı olabilir, siyaset adamı olabilir. Yani büyük bir insan canlar, kariyerli, oturduğu yerde, mekanda da kendisi sayılan bir insan, aklınızdaki kişi canlar. Aynı zamanda da ay kartının yanına çıkmasının sebebi de şu: aklınızdaki kişi biraz parasal yönden çok fazlasıyla hesap kitap yapan, aynı zamanda da tutumlu olan bir insan, fuzuli paralar harcamayan ve akıllı, akıl tanesi gibi bir insan, kimsenin aklını beğenmeyen, tılsım kralı. Yani ben diyor kralım, ben ne dersem o olur. Ben ne yapmak istersem sen onu yapacaksın. Psikolojik baskı uygulayan bir insan aklınızdaki kişi canlar. Siz de burada erteleme, ya aklınızdaki kişi sizleri erteliyor ya da sizler aklınızdaki kişiyi erteliyorsunuz canlar. Çünkü karar veremiyor. Acaba doğru mu? Doğru bir zaman mı? Doğru kazanma mı? Süreci uzatma mı? Bugün işini yerine bırakma, kaçırılan fırsatlar diye düşünür olabilirsiniz veya da aklınızdaki kişi düşünebilir. Burada öyle yazıyor. Açıklaması da sevdiğiniz kişiyi erteleyebilirsiniz veya da bunlar siz olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi olabilir canlar. Direnmek diyor. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak diyor. Yani aklınızdaki kişi ya da bir şeylere direniyor. Parasal yönü olabilir, iş yeri olabilir veya sizinle olabilir veya da sizler aklınızdaki kişinin bu durumunu direniyorsunuzdur belki. Belki hani diyorsunuz ki bırakacağım bırakacağım, belki düzelmezse bırakacağım ama direniyor. Yani ya aklınızdaki kişi direniyor ya da sizler direniyorsunuz canlar. Ama son kart bir tane daha seçebilirim. Neyin nesidir? Orada öğrenebiliriz canlar. Şu şekilde koyuyorum kartlarımı. Fincanımıza niyet alıyoruz inşallah. Haydi başlayalım. Niyetimizi alalım. Hepinizin adına kolektif bir şekilde niyetimizi alıyoruz. Evet canlar, niyetimizi aldık. Sizler de niyetinizi aldıysanız eğer bakmaya başlayalım. Fincanım için şu şekilde. Evet canlar.
Canlar, bu hafta sizin hareketli bir haftanız olabilir. Hareketli bir şekilde bir haftayı geçirebilirsiniz. Ama sağlığınızla ilgili gerçekten güzel güzel haberler alabilirsiniz. Sağlığınıza yine de dikkat edin. 15-16 Nisan'ın 15-16'sında sağlıkla ilgili temiz haber alabilirsiniz. Ama 15-16 Nisan'a kadar sağlığınıza dikkat ederseniz sizler için daha iyi olacak inşallah. 15 Nisan'da eğer işsiz olan kardeşlerim varsa, başvuruda bulundularsa tez bir zamanda haber alacaksınız. Ama 15 Nisan'da eğer işsizseniz başvuruda bulunursanız çok güzel sonuçlar alacaksınız. 15 Nisan sizlere çok uğur getirecek, kudüm getirecek, hayır getirecek inşallah. 15 Nisan'da sosyal medya ile ilgili rahatsızlık duyabilirsiniz. 15 Nisan'da sosyal medya ile rahatsızlık duyduğunuzda sessiz ve sakinliğinizi kollar korursanız, sinirli olmazsanız çok bol bir kazançlar elde edebilirsiniz. Bundan yana şansınız çok büyük bir şekilde olabilir. Sadece sinirlerinize hakim olacaksınız. Sakin ve sakinliğinizi kollayacaksınız inşallah. Aile büyükleriyle ailenizle 14 Nisan'da asla ve asla tartışmaya girmeyin. Gerek annenizle, gerek babanızla, gerek ailenizle, büyüklerinizle tartışmaya girmeyin. Eğer girerseniz bir takım şeyleriniz, işleriniz bozulabilir. Ama eğer sakinliğinizi kollar korursanız, sinirlerinize hakim olursanız, ailenize karşılık vermeyip sinirlenmediğiniz takdirde size bol bir kazanca sahip olacaksınız. Aynı zamanda da ailenizden gelen bütçe yardımıyla bir takım işleriniz rast gidebilir. O yüzden de sakin kalmanızda gerçekten bir uyarı var. Bu sakin kalmanızda fayda var diyorum canlar. Yani Nisan'ın başıyla ortaları ilk haftası, ikinci haftasında biraz sinirleriniz gergin olabilir evrenden gelen bir tetiklemeyle. Bunlara daha mülayim, daha sakin, daha olgun, daha yumuşak davranırsanız sizler daha iyi bir şekilde ilerleyeceksiniz ve önünüzü görmeye başlayacaksınız inşallah. A harfiyle ilgili bir sıkıntılar yaşamışsınız. A harfiyle bu yaşamış olduğunuz sıkıntıları bertaraf edeceksiniz. Bu hafta, bu ay A harfiyle ilgili bir takım şeylere çözüme varacaksınız. Aklınızdaki kişi de olabilir veya da sizler de olabilirsiniz. İsminizin içinde de olabilir canlar. Ama çözülmeyen bir işlerinizi çözeceksiniz inşallah. 6 aydan beri, 6 ay öncesinden ve sonrasına kadar iş durumlarınızla ilgili sıkışıklık veya da huzursuzluk veya stres yaşadıysanız eğer, iş durumundan sonra 6 aydan sonra bayağı bir sıkıntılar yaşamışsınız. 6 ay boyunca da bu iş durumunda bayağı bir pres olmuşsunuz. Ama bu hafta, bu ay bunlara çözüm bulacaksınız. Bertaraf edeceksiniz sıkıntılarınızı, çok rahat ve huzura ereceksiniz inşallah.
Kendiniz bazen içe kapanık olan bir insan oluyorsunuz. Bazen ise insanlarla iletişim bozukluğu yaşıyorsunuz. Sinirlerinize hakim olamıyorsunuz bir türlü. Gerek eşiniz ve ailenizden yana veya da anne babadan yana ya da eşinizle ilgili bir takım fikir uyuşmamazlığı olmakta. Bunlarla da ilgili de uzlaşma yoluna gideceksiniz. Bu hafta, bu ay çok güzel bir şekilde geçireceksiniz. Güzel güzel anlaşmayla hafta sonunu bitireceksiniz inşallah. Nisan'ın 12'si ile 11'ine çok dikkat edin canlar. 11 ile 12'sine insanlar tarafından bir rahatsızlık duyabilirsiniz. Dedikoduya maruz kalabilirsiniz veya da huzurunuzu bozan insan olabilir. Bunlara fırsat vermezseniz eğer daha da huzurlu bir haftaya gireceksiniz. Daha da güzel bir şekilde ayı kapatacaksınız inşallah. Parasal yönden çok güzel, bereketli ve bol bir haftaya, bol bir aya gireceksiniz canlar. Dediğim gibi sinirlerinize hakim olursanız, kendinizi kollarsanız, hakimiyetinizi kollarsanız siz çok büyük bir başarıya imza atacaksınız. Aynı zamanda da iş konusunda da kariyer konusunda da çok güzel bir şekilde uzlaşma yoluna gideceksiniz inşallah. Gerek memur hayatınız olabilir. Memur hayatınızla ilgili sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Eşiniz de evinize ve bu sıkıntıları taşıyabilmiş olabilirsiniz. Bundan yana da biraz muzdarip olabilirsiniz. Bunları ortadan kaldıracaksınız, uzlaşacaksınız. İş yeriyle, müdürünüzle, avukatınızla veya da aile ve avukatlıkla ilgili hukuksal yönden bir davanız varsa bunları halledeceksiniz. Bunları hallettikten sonra güzel bir feraha ereceksiniz inşallah. Hafta sonunu çok güzel geçirebilirsiniz. Ailece bir yerlere gitme planı yapabilirsiniz. Ertelenmiş olan bir şeyler varsa da eğer bunları telafi edebilirsiniz. Bunlardan yana da çok mutlu olacaksınız inşallah. Ayrı olan kardeşlerim varsa ki burada çıkmıştı. Ayrı olan kardeşlerim de uzlaşma yoluna gitmek isteyen taraf var. Gereksiz ya da aklınızdaki kişi olabilir. Ama bir kişi kabul etmiyor artık. Yapılan hataların bir daha yapılmamasını ricada bulunacaksınız veya da aklınızdaki kişi bulunacak sizlere canlar. Bu yüzden de af olmayacak, ayrılmışken ayrılacak, yani kopulmuş olan bir ilişki. Zaten arada bir tek bir kişiden bir bağ var. Gereksizden gerek karşı taraftan hemen hemen bir karşılıksız bir aşk gibi olmuş bu iş. O yüzden de pek fazla uzlaşılmayacak, ayrı kalınacak, ayrı kararlar verilecek ve yollarınızı ayırmış olacaksınız. Ama yollarınızı ayırdıktan sonra da önünüze bakmanız sizin için daha karlı olacak. Hem iş hem aşk hem de evlilikten yana daha şanslı olacaksınız inşallah. Bunun için de geçmişi mazi derler diyelim kapatacaksınız canlar. Yürek yarası evet yaşayacaksınız ama o yürek yarasını belirli bir müddet yaşayacaksınız. Ondan sonra rahat edeceksiniz. Çünkü aklınızdaki kişiyle alakalı siz uzlaşamayacaksınız canlar. Yollarınız ayrılmış olacak inşallah.
Burada da sizin evinizle alakalı tadilat olabilir, taşınma olabilir, mekan değişikliği olabilir. Bununla ilgili de bir karar alıp karar vermek isteyeceksiniz. Aynı zamanda da tadilatla ilgili de bir takım sıkıntı yaşanmış olabilir. Bunu da erteleyebilirsiniz veya da erteledikten sonra da yapmak istediğiniz bir şeyleri yapacaksınız. Daha sonra ertelemiş olan bir işinizi daha güzel bir şekilde, zinde bir şekilde yapacaksınız inşallah. İstişare etmeden asla ve asla hiçbir şey yapmayacaksınız canlar. Fikir uyuşmazlığı yaşadığınız ailenizde, eşinizle birlikte uzlaşmış olacaksınız. Evlatlarınızla ilgili belirli bir sorunlar yaşanmış olabilir. Geçmiş günlerde, geçmiş haftalarda. Bunlarla da uzlaşacaksınız canlar inşallah. Cildinize çok dikkat edin. Hassas bölgeniz olabilir. Cilt rahatsızlığı yaşayabilirsiniz. Alerjik durumu yaşayabilirsiniz. Bu hafta sağlığınıza çok dikkat edin. 15 Nisan'da sağlığınızla ilgili de güzel haberler alabilirsiniz inşallah diyorum canlar. Evet canlar, tabağıma bakalım. Düğün telaşı olabilir, nişan olabilir, düğün olabilir, alma verme, kız alma verme gibi bu işlerle uğraşmış olabilirsiniz bu ay. Veyahut da düğünle ilgili çok güzel bir şeyler duyabilirsiniz. Bununla da ilgili çok mutlu olacaksınız inşallah. Baş ağrınıza dikkat edin. Şekeriniz yoksa da şekerinizi ölçtürmenize fayda var. Tansiyonla ilgili bunlara dikkat edin. Ayaklarınıza ve diz kapaklarınıza çok dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız canlar inşallah. Evli olan çiftlerimizde çok güzel bir şekilde uyum sağlayacaksınız gerçekten. Çocuklarınızla ve eşinizle birlikte güzel bir gün geçireceksiniz. Parasal yönden bereketli bir haftaya gireceksiniz inşallah. Bir iş eğer düşünüyorsanız dış ülke gibi veya da ticaret yapma gibi veya da dış ülkeye gidip gelme gibi, turistik gibi veya da gezi gibi eğer düşünüyorsanız güle güle gidip güle güle geleceksiniz inşallah. Çok güzel bir sürprizlerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Birisinden hediye alma gibi veya hediye verme gibi bunlarla da meşgul olabilirsiniz bu hafta. Güzel bir mutluluğu yakalayacaksınız inşallah diyorum bu hafta. Evet canlar, bir canım bu kadardı. Kartlarımızdan tekrar bir tane seçelim. Bakalım neye direnmek, neden direniyorsunuz ya da neden direniyor aklınızdaki kişi ya da neyi erteliyor ona bakalım. Evet canlar, neden direniyor? Evet.
Melankolik bir halde aklınızdaki kişi. Bu siz değilsiniz canlar. Aklınızdaki kişi. Ve gerçekten direniyor. Yani çok direniyor. Aklınızdaki kişi bazı şeyleri erteliyor. Bakın. Bazı şeyleri erteliyor. Yani sizden beraber olma olabilir, iş konusu olabilir, ticaret konusu olabilir, annesi veya kardeşleri engel olmuş olabilir. Fakat direniyor ve erteliyor. Bakın burada da direnme çıkmıştı. Gördüğünüz gibi. Fakat konforundan hiç ödün vermiyor. Konforundan dışarı çıkmak istemiyor. Aklı, fikri, iş, para, kazanç. Başka da bir şey yok. Krallar gibi yaşamak, konforundan çıkmamak. Ama bu arada da sizi kaybettiği için de biraz melankolik bir halde. O yüzden de şu anki durumda neye karar vereceğini, ne yapacağını bilemiyor. Ertelemekte ve direnmekte ısrar ediyor canlar. Evet canlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.